Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta bir iki el gireceğim. Hadi o zaman başlayalım yavaştan. Hangi karakterle girsin? Ya hangi karakter? Bu ne? Bu kim? Bu kim lan? Abi bu kim? Ne diyecek bakalım. Merhaba mı? Merhaba. Sen mısın? Sen vaz mısın? Bakalım ne diyecek adam? Diyor ki evet mi? Ha, kesin inandım he, kesin. İnanmış gibi. Oha! Oha! Abi. Ne yapıyor? İyi sen ne de? Abi. Seni seviyorum. Seviyorum. Seni seviyorum. Bakalım ne diyecek? Ne diyor? Senden bir şey isteyeceğim. İste abi. İste abi. İşte ne? İste. A abi. Ünlem işareti de koyalım. Ünlem. Oğlum ne yaptın lan? E adam vazgeçti yazmaktan. Bir dakika, onu ne yazsa? Um, ana hesabına mı? Hesabına hesabına Ne oldu? Abi. Arkadaşlar ne, ne oldu ki? Hem bir tane burada büyük kutu var. Bir tane Leon çıkartma hilesi varmış. Onu deneyeceğim. Bakalım. Ne oldu? Ne diyecek ki? Çalındı mı? Oğlum daha dün videosunu izledim. Nasıl çalınıyor? Ne? Ünlem atalım da. Ne diyecek ya? Bir türlü yazamadım. Diyecek. Üf. Ne diyor bu ya? Abi bir şey yaz. Hesabını bir günlük verir misin? Hmm. Evet. Evettir. Evettir yazdım. Ama hesabımı hesabımı video çekeceğim. Videoya çekeceğim. Çekeceğim. Bakalım ne diyecek? Videoya çekeceğim. Diyecek ki. Merak ettim. Hı, evet tamam mı dedi. Tamam dedi. Tamam yazmış. Neyse boş ver. Bir şey olmaz. Abi. Aa, hile ne? Pardon. Pardon. Bakalım ne yazacak? Gmail ver hadi. Tamam. Veriyorum. Veriyorum.
Ver yazdı, hadi yazalım. Gamail Bir dakika. Gamail iki nokta bu mu? Heh. Uza buradan. Buradan pis dolandırıcı. Pis dolandırıcı. Dolandırıcı. Mal yazdı. Mal. Velet miyim? Şaka abi. Abi. Ahil mi? Abi. Gerçek e-posta bu. Gerçek e-posta bu. Bu. Gerçek e-posta bu. Diyorsam gerçek e-posta bu. Uzay geri zekalı. Ulan geri Z. U Uzay. Velet. Bir de hesabını çalacağım. Aç çalırsın. Çalırsın ya, kesin çalırsın. Ah çalırsın. Ah çalarsın. Ah çalarsın. Allah'ım. Küfür edeceğim etmem.
Sen görürsün mü? Yav. Yav he. Allah'ın salaya. Gelmiş öylesine takılıyor ya. Biz yer yes diyeceğim de çevrim dışı oldu. Sanki çalacak. Çık. Sıkıntı lan. Gelirse bir iki daha konuşuruz. Allah'ım pisliği. Hadi biz de maçlara geçelim. Shelly ile oynayalım. Bugün Dynamike ile oynayalım. Lan? Lan ne oluyor? Tam geçti hesabı sanırım. Oğlum ne oluyor lan? Yo oğlum ne oluyor? Oğlum. Burada bekledim biraz, belki çıkar. İnşallah şu, şu olmaz lan hesaba. on sekiz bin kupalık gider. Ha geliyor. Çıktı sanırım. Evet neyse biz de maçlara git. Oğlum ben şundan bir çıkayım bak. Korkuyorum artık. Hadi. Dynamike girmeyeceğim. Uğursuz Dynamike. Girelim. What? What is your name? Oğlum. Arkadaşlar bay bay, ben bu sorunu çözmeliyim. Ne oluyor? Abi. Abi hesap gidiyor. Ben soğukkanlıyım biraz. Abi. Şaka gibi lan. Abi. Gitti ya. Gitti ya. Üf. Üf ya. Üf ya. Üf ya. Üf. Arkadaşlar bağıramam çünkü daha sabahın körü olduğu için. Üf. Ha gitti gitti. Tamam. Sonra gitti ya. İnşallah gitmiştir. Jesse oynayan biri.
I put my friend.
İyi. Şunu atamıyorum da kulüpten. Neyse gitti hesap. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.